Kahrolsun P K K! Lanet olsun P K K! Kahrolsun, kahrolsun, kahrolsun!
Cenaze namazını kılmaya niyet ettim, uydum hazır imam. Duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, hasreten aziz şehidimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha. Ali Akpınar kardeşimiz siz tanıyanlarından, ailesinden, akrabalarından hüsnü şehadet beklemektedir. Aziz şehidimiz Ali Akpınar'ı hali hayatında nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz.
Rabbim
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Mücibes Sailin. Acizane okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, şurada okunan ayat-ı beyinatı, tesbih ve tehlilleri, ilahi münacat ve barigâhi meclisi uluhiyetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı, evvelen bizzat hace-i kainat hulesâ-i mevcudat, Habibi Huda millet için, bayrak için fedai can eylemiş aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı haseten bugün fani olan bu alemden baki olan ahiret alemine irtihal eylemiş olan aziz şehidimiz Ali Akpınar kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim hürmetine bizleri kapından, kulluğundan ayırma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri Kur'an'la zinetlendir. Onun keremiyle keremlendir. Onun şerefiyle şereflendir. Kur'an'ın hürmetine bizi dünyanın kötülüklerinden ve ahiretin azabından koru. Bütün Müslümanlara merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbimiz dualarımızı müstecab eyle ya Rabbi. Amin, amin bi hürmeti Taha ve Yasin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i için, haseten aziz şehidimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.